Herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir haftaya giriyoruz ve geçen haftayı düşündüğümüzde pazartesi hariç çok kötü bir hafta geçirdik. Gerçekten berbat bir haftaydı. Peki bu hafta bizleri neler bekliyor? Borsa İstanbul ve diğer piyasalar tarafında yükselişler gelecek mi? Birazcık bu konular hakkında görüşmek istiyorum. Öncelikle biraz haberlere bakalım, ekonomi haberlerine. Bu arada sizden ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve sonuna kadar izlemeniz ki kısa tutacağım videoyu. Ekonomistler yıl sonu enflasyon beklentisini yüzde yirmi dokuz doksanlardan yüzde otuzlara, dolar T L beklentisi değişmeyerek kırk dört seviyesinde kaldı. Bir önceki ankette elli bir buçuk olan iki bin yirmi altı yılı sonu dolar kuru tahmini ise elli bir seksen iki seviyelerine geldi. Tabii ki bu rakamlar dolar tutulmaya devam ederse. Bir de şu çok fazla sorulan bir soru. E, bu konu hakkında da konuşmak istiyorum. Dolar tutuluyor. Bu bilinen bir şey yani dolar tutulmuyor denen bir şey yok. Dolar e, ekonomi yönetimi tarafından tutuluyor. Neden tutuluyor? Tutulmazsa ne olur? Arkadaşlar tutulmazsa bir kere Borsa İstanbul uçar. Uf, nasıl uçar? Ya şu an doları tutmayı bir bıraksın ekonomi yönetimi. Borsa İstanbul bir anda on dört bin on beş bin doğru yukarı doğru gitmeye başlar. Bunun sebebi şu. bir. Dolar bazlı kazanan şirketlere daha yüksek gelir akışı. iki. E, yabancı yatırımcının Türkiye'ye girişi. Yabancı, hatta bahsetmiştim ben bu kanal hakkında. Yabancı yatırımcı niye gelsin şu an? Abi dolar tutuluyor ve kırk bir buçukta. Yarın bırakılsa kırk dört kırk beş olacak değil mi dolar? Adam koydu parayı kırk bir buçuktan, yarın bırakıldı kırk beş oldu. E der ki keşke yarın gelseydim de kırk bir liralık malım kırk beş lira olarak değer görseydi. Yani bu dolar tutulmaya bırakılırsa dediğim gibi e, böyle pozitiflikler olur. Ama negatiflikler olmaz mı? Tabii ki var. Yoksa doları niye tutsunlar? Enflasyon da aynı hızla yukarı doğru çıkmaya, tekrar rekorları görmeye başlar. Enflasyonu düşürmek için dolar tutma denen mekanizma gerçekleştirilmek zorunda. Goldman Sachs tarafında da Türkiye için enflasyon tahmini yükseltmesi vardı. Yapılan paylaşımlarda enflasyonda yukarı yönlü revizelerimiz ışığında iki bin yirmi beş yılı politika faizi otuz beş buçuktan otuz yediye, enflasyon tahmini ise yirmi yediden yirmi dokuza çıkarıldı. Tabii ki bu Borsa İstanbul'umuz için, pi-, piyasalarımız için sıkıntılı bir haber, daha yüksek, beklenenden daha yüksek bir enflasyon verisiyle karşı karşıya kalma ihtimalimiz kuvvetli. Bu hafta gerçekten piyasalar çok çok korkuyor. Yani geçen hafta bir korku yoktu. Bak geçen hafta Borsa İstanbul düştü. Ama bir korku yoktu arkadaşlar. Niye? Gelebilecek iyi bir haber vardı. Amerika ile belki toplantı iyi geçecekti. Ama bu hafta piyasalar tarafında pek iyi beklentiler yok. E, enflasyonun aylık bazda iki buçuk, yıllık bazda otuz iki buçuk gelmesi bekleniyor. Ki baktığımızda da burada e, investing verilerinde de iki nokta altı aylık, yıllıkta da otuz iki buçuk gözüküyor. Bakalım geçmiş dönemde neymiş Eylül ayı enflasyon verisinin geçen seneki enflasyon verisine baktığımızda iki nokta doksan yedilik bir enflasyon görmüşüz. Yine enflasyon azalacak ama iki nokta altı iki nokta beş enflasyon piyasalara çok da iyi gelecek bir haber değil. Nasıl piyasalar pozitif etkilenir? iki nokta dördün altında bir enflasyon verisi görürsek ki Nisan ayından bu yana, yani Nisan enflasyonundan bu yana biz bu rakamı görmedik. İlk dört ay falan yüksekti ama sonra çok düşük geldi enflasyon verileri. iki nokta dördün altında bir enflasyon verisi bu piyasalara pozitif yarar ki çünkü Ekim ayında ayrıca bir politika faiz indirim beklentimiz söz konusu. Şimdi geldik aslında yine merak edilen sorulardan bir tanesine. E kardeşim bu Borsa İstanbul neden düştü ya? Sayın Cumhurbaşkanı memnun ayrılıyoruz diyor. E ben TikTok'ta şeyler izliyorum, böyle editler izliyorum. E, sert bakış atmışlar. Amerika'ya racon kesmi-, kesmişiz. Donald Trump e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sandalyesini çekmiş. E, e buna rağmen artmadı. Ben size şu işin bir gerçeğini anlatayım. Arkadaşlar bu ekonomi TikTok'ta öyle edit izlemeye benzemez. İki tane racon kesti. Racon macon yoktu o, o, e, muhabbetlerde. Ben size öncelikle söyleyeyim. Biz giderken A B D uyguladığımız gümrük vergilerini kaldırdık. Tamam. E diyeceksin ki gümrük vergileri kalkarsa belki daha fazla mal satışı olabilir. Öyle bir şey pek genelde olmaz. İktisadi olarak. Yani burada zaten belli oranda bir gelir kaybımız yaşandı. Ek gümrük vergilerini kaldırdığımız için. Satış rakamları artmazsa bunları göreceğiz. E tamam. Gittik biz Amerika'ya. Ne oldu? Ee, Amerika ile Türkiye arasında yirmi yıl doğal gaz almak için sözleşme imzalandı. Abi biz ben e, aylar önce bak aylar önce ben bu kanalda pek ekonomi yönetimini övmem arkadaşlar. Ben genelde pek kimse övmem bu kanalda bu arada, yani şimdi ekonomi yönetimi olsun, diğer yöneticiler olsun, e, siyasiler olsun, benim bu kanalda övdüğüm insan sayısı çok azdır. Ama bir şeyi övmüştüm geçtiğimiz aylarda. Ee, Amerika ile Avrupa'nın arası bozulduğundaki o ara Amerika'nın, Rusya'nın, Amerika'nın, Çin'in herkes arası bozuktu. Türkiye burada tarafsızlığını koruyabilirse çok kazançlı çıkar. Ve şu anki politikadan dolayı yönetimi tebrik ederim tarzı bir söylemde bulunmuştum. Hatta o ara dediğim gibi böyle benim ağır muhalif izleyicilerim böyle delirmişti. Nasıl översin? Ha dediğim gibi denge politikası çok güzel kurulmuştu. Ama buraya kadar denge politikasının patladığı ana geliyoruz. A B D ile doğalgaz anlaşmasını yaptık. Ki dibimizde dünyanın en ucuz doğalgazlarından birini kullanırken arkadaşlar tüm doğalgaz ve petrol geçiş yataklarının üzerinde bulunurken Avrupa'ya ve diğer ülkelere bizim üzerimizden satış yapılırken e, bu çok ucuz bir doğalgaza denk geliyor. Biz daha kilometrelerce ötedeki Amerika'dan doğalgaz temini anlaşması yaptık. Hem tarafını seçmiş oluyorsun. Diyorsun ki Rusya'ya ben o taraftayım kardeşim.
Hem de diyorsun ki abi dibimdeki doğalgazı boş ver ya, ki bu önemlidir arkadaşlar. Ee, çünkü biz yüzde altmış, yüzde yetmiş mesela petrolümüzü falan da Rusya'dan alırız. Ee, bir sonraki haberde göstereceğim onu. Senden almıyorum, ben pahalıya yukarıdan başka bir ülkeden almayı tercih ediyorum ki bunun ekonomik bir karşılığı yok. Bu tamamen siyasi bir imtiyazdır. Amerika ile aramız iyi olsun, biz bunu çekeriz. Tamam, bunu çektik. Tabi bunun tabi doğalgaz faturalarına falan yansımasını göreceksiniz, haberiniz olsun. Yani dediğim gibi akıl var, mantık var. Dibimizdeki petrolle, e, doğalgazla dolu bir ülkeden doğalgaz almaktansa Rusya'dan daha Amerika'dan gemilerle getirtmenin arasındaki fiyat farkını her aklı başındaki insan düşünebilir. Onların bize daha ucuza satma gibi bir imkanları söz konusu değil. Bu da tamam. Rusya'dan Türkiye'ye açıklama geldi. Türkiye, Rusya şu anlık büyük bir sorun varmış gibi davranmıyor. Yani genel olarak daha saygılı bir zeminde yaklaşıyor ki bak iki bin yirmi dört yılı verilerine göre Türkiye toplam hem ham petrol ve petrol ürünleri ithalatının yaklaşık yüzde altmış beşini Rusya'dan yaptı. Yani bizim Rusya'yla aramızın bozulması Türkiye'ye muazzam bir enflasyon atağı geçirtir. Biz çok ucuz bir fiyattan petrol alıyoruz. Rus petrol alıyoruz. Yani biz buradaki ithalatı durdurursak işte o zaman petrol fiyatlarında muazzam bir artış görme olasılığımız söz konusu. E bunun dışında ne oldu? Türk Hava Yolları ile Boeing arasında anlaşma imzalandı. İyi hoş. E bu da mı pozitif etkilemedi? Bu orta uzun vadede pozitif etkiler. Burada bir sorun yok. Ama bu haberin de aslında bir e, kötü tarafı var. Nasıl ya? Bu iş anlaşması Türk Hava Yolları yıllardır iki firma ile çalışır arkadaşlar. Biri Boeing, biri Airbus. Airbus e, Avrupalı, Boeing Amerikalı bir firma. Biz tüm işleri Boeing'e çevirdiğimiz andaki sen Boeing'lere tartışmalar var aslında belli oranda. İşte belli başlı seferlerinde düşmeler falan oldu, belli sıkıntılar. Yani marka değeri için sadece Boeing'le anlaşmak, çünkü şuna çıkıyor. Abi Boeing ne satarsa sen alacaksın. Yani Boeing kötü mal yaparsa Airbus'a geçme gibi bir durum söz konusu bu anlaşmaya göre yok. Yani yıllar boyunca biz kendimizi bağlamış olduk. Ki yüksek devlet ortaklığı olduğu için buna tabii kimse karşı çıkamıyor. Devletin şirketi denebilir. E, Avrupa ile de belli oranda dediğim gibi ticareti kesme riski söz konusu. Bak kesilecek demiyorum. Bunlar hep piyasalarda dedikodu. Ben şu an size dedikodu yapıyorum arkadaşlar. Ama ekonomi piyasalarının dedikodu en önemli şeydir. Aklınızda bulunsun. Borsa tahtacılığında da ekonomi yönetimlerinde de dedikoduların yüksek çıkma olasılığı çok çok yüksektir. Tamam, burada da var. Ama dediğim gibi orta uzun vadede çok büyük bir sorun yaratmaz.
Başka ne sorun var? Abi Amerika dedi ki biz Türkiye yaptığımız yaptırımları kaldırabiliriz. Ama belli başlı isteklerimiz var. Ne isteyecekler bizden? Abi maden isteme olasılıkları var. Eskişehir'de bir dedikodu vardı yine. Bunun dışında askeri mi bir şey isteyecekler acaba? Bu bölgede askeri varlık mı isteyecekler ki en büyük sorun. Ki bununla ilgili bir harita çizdim aslında. Çünkü Çin A B D'yi uyardı. İran'ın yeni bir askeri saldırı düzenlenmeyeceğine dair taahhüt istedi. Yani bir kere dediğim gibi Türkiye bu alanda zaten Borsa İstanbul mesela bu kadar berbat durumdayken, ekonomi bu kadar berbat durumdayken bir de askeri bir Amerika'ya destek verirsek bölgede İran'a karşı falan biteriz. Öyle bir durum şu anlık söz konusu asla ve asla değil. Ama yine dediğim gibi dolaşan dedikodu, ben ona katılmıyorum. Yani bu kadar saçma bir hamle yapmayız bence. Bunu yapamazlar diye düşünüyorum. Hayatımızın hatası olur. Dediğim gibi bu kadar Amerikan yancısı olmak. Rusya'yı, Çin'i, e, İran'ı karşına almış oluyorsun. Çünkü sorun şu. Dediğim gibi aylar önce ben övdüğümde arkadaşlar yönetimi, tarafsızlığımızı ne güzeldi. Biz dünyanın tam ortasındaydık. Çin'le iş yapabilirdik, Rusya'yla iş yapardık, Orta Doğu'yla iş yapardık, Amerika'yla iş yapardık, Avrupa'yla iş yapardık. Sonra ne oldu? Bakın burada iki tane hat çizdim sizlere. Dünyadaki e, kriz oranlarının, sıcaklığın en yüksek olduğu iki bölge. Dünyayı böldüğümüzde. Bu genel olarak siyah çubuğun arasında kalan bölge Çin, Rusya gibi Amerikan karşıtı ülkelerin paktı diyebiliriz. Diğer alanda ise Amerikacı daha çok ülkeler veya Rus karşıtı ülkeleri görüyoruz. Bir, siyasi kızgınlık Çin-Amerika yüzünden Pasifik ve Çin'e yakın Çin deniz bölgesinde var. Japonya, Güney Kore'nin üstü, Filipinler civarında. İkinci kriz ise Ukrayna, Polonya, Belarus hattında, İran, Orta Doğu hattında ve biz de bu hatta Amerika'yı seçerek hattın üzerine girmiş olduk. Yani Amerika'yı seçmek borsa için, bu arada Amerika her türlü daha iyidir. Çin ve Rusya'dan, yani Borsa İstanbul olarak düşünürsek yine de tarafsızlığımızı bozmamız dediğim gibi piyasaların çok fazla hoşuna giden bir şey değil. E ne olur piyasaların hoşuna gitmesi için hiç mi iyi bir şey yok kardeşim? Sen felaket telalı mısın? Hayır. İyi bir şey olabilir. Ne? Amerika der ki tamam sen bizim tarafımızdasın, biz seninle iyi anlaşıyoruz. Bu arada bir günde olmaz. İki ay sonra sıcak para yollar. O zaman çok tatlı olur. Borsaya da tatlı olur. Her şeye tatlı olur. E niye gelmedi? Sen Amerikalı bir yatırımcı olduğunu düşün. Abi karşı ülkenin, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı geldiğinde direkt aynı gün parayı ülkeye mi yollayacaksın? Öyle bir şey olmaz. Paranın gelmesi, işte bu anlaşmaların olması falan en az bir iki ay sürer. Sıcak para yollarlarsa bize ekonomi birazcık toparlar. Onun dışında dediğim gibi piyasalar için çok da iyi bir anlaşma değil. Ama sıcak para o ayrı bir konu.
Bunun dışında Irak-Türkiye boru hattında petrol akışı yeniden başladı. Güzel bir haber. Ee, bu piyasalar için önemli. Bunun dışında Trump'tan dikkat çeken kovulduğum paylaşımı, dediğim gibi böyle riskler altını ve diğer araçları fiyatlatmaya devam ediyor. Aklınızda bulunsun. Büyük bir çöküş sinyali şu anlık söz konusu değil. Amerikan piyasaları bence çok çok riskli ki bunun için katıl tarafına bir video atmıştım. Bunun dışında Borsa İstanbul'a bir operasyon daha geldi. on beş, on bir şüpheli İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın emriyle gözaltına alındı. İkinci dalga operasyon geldi arkadaşlar. Ki bu dalgaların devam etme olasılığı gerçekten ama gerçekten yüksek. Özellikle Pamel, bakın Pamel hisse senetlerine yönelik manipülasyon tespit ederek e, ki yani tespit etmemesi şu ana kadar bence mantıksızdı. Yani Pamel'de manipülasyon çok çok bariz bir durumdu. E, burada da bunu defalarca kez söyledik yani. Birçok hisse var hepimizin bildiği böyle çok elli yüz kat giden çoğu hisseye operasyon bile yapılmıyor. Bence yani az işte operasyon yapılıyor, kötü değil, az bile yapılıyor. Endeks tarafına geldiğimizde ise yarın sabah piyasalar için çok kritik. on bir bin yüz elli ilk destek bölgemiz, on bir bin elli ise ikinci destek bölgemiz. Bu ikisini de yarın kırarsak, özellikle on bir bin elli Kaufman kırılırsa on bin yedi yüz ellilere kadar risk oluşur. Özellikle piyasaların toparlanması için bize gereken şey arkadaşlar yarın, çünkü bu hafta tamamen satış tarafındaydı. Son gün beş milyar T L sattı. Hafta boyunca da on altı milyar T L mal sattı arkadaşlar. Bakın pazartesi günü bile mal sattı. on altı milyar T L diyoruz. Yarın sabah ve e, öğlen saatlerinde Bank of alış tarafa geçmezse piyasalarda on bin elli riski oluşur. on bin elliyi aşağı doğru kırıp hala B O F'a satıyorsa ve hafta boyunca almazsa on bin yedi yüz ellilere kadar risk devam eder. Peki bir diğer soru, fırsat mı çöküş mü? Ekim ayı riskli olacak tabii mahkemeler yüzünden falan. Ekim ayında aşırı iyi bir grafik piyasalar tarafında beklenmiyor. Belki iyi bir faiz indirimi gelirse ki hiç, hiç beklenmiyor. Bunun dışında Amerika'dan gelen bir sıcak para. Bir de şu mevzu var. Bir dedikodu daha var piyasalarda. Amerikalılar bu anlaşmalar karşılığında Türkiye'ye sıcak para sokup ekonomiyi kurtaracak. Ama öncesinde bu hamlelerle Borsa İstanbul'da küçük yatırımcıyı batırıyorlar. Bu da gerçekten yüksek ihtimalle bir seçenek. Daha önce bu yapıldı Türkiye'de. Bu oyun değil. Türkiye mesela iki bin yirmi üçte seçim öncesi dönemde efendim bunu bol bol gördü. Veya işte iki, e, pandemide de biz bunu belli oranda gördük. Ben bu dönemde özellikle bankacılık sektörü yatırımlarını fırsat olarak değerlendiriyorum. Özellikle bu e, enflasyon haberleriyle efendim bankacılık geri çekilirse garanti tarafında bir e, mantıklı bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Bunun dışında e, özellikle daha borsanın sağlam ve rekor fiyatının gerisindeki şirketleri almak fırsat.
Traderlar için fırsat ama gidip de dört beş çarpanlı, altı çarpanlı, yüksek P D D oranlı şirketleri alırsan senin için çöküş olma olasılığı var. Türk Hava Yolları'na geldiğimizde üç yüz on yedi üç yüz on sekiz T L destek bölgemiz burası. Bence burası kırılırsa üç yüz sekiz gözükür ama buradan toparlanırsa yatay seyre bağlar. Tüpraş için normalde bu anlaşma önemli, bu Irak anlaşması. Ama yine piyasalar riskli. Bankof satıcılı olursa yüz seksen sekizlere kadar risk var. Bankof alıcıda olursa tekrardan iki yüzlere dener. Astor yarın pozitif açarsa yüz beşlere yüz altılara kadar sinyal verir. Negatif açarsa yani seksen sekiz değil seksen sekiz doksan altı bölgesi arasına kadar risk oluşur. doksan altı diyelim biz buna. BİM tarafı mesela toplamak için gayet iyi bir hisse konumunda. beş yüz yirmi sekizde alınır ama Bankof alıcıda olmazsa veya Q N B alıcıda olmazsa sinyaller negatif. Safolesler dört sıfır iki kırılana kadar al sinyali yok. Miatek'te yatay, Enka İnşaat yetmiş iki altmış sekiz arası toplamak için makul bölge. Aselsan'ın yine bir tık daha e, tabi askeri anlam sürekli büyüyecektir ama kısa vadede bir tık risk söz konusu. iki yüz yirmi T L'nin kırılmasını piyasa bekliyor. Bence güzel bir video oldu, akıcı bir video oldu. Birçok konudan bahsettik. Sizden ricam daha fazla böyle video için abone olup bildirimleri açmanız. Ayrıca beğenmeniz ve yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.